Mersin'de bir evde çıkan ve üç yüz olan sekiz yaşındaki çocuklardan ikisinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili itfaiye ekiplerinin ihmali olduğunu iddia edildi. Aile bireyleri itfaiyeden şikayetçiyiz. İtfaiye aradık ancak itfaiyeden önce ambulans geldi. Geç geldiği halde müdahale etmediler. Merdivenleri yoktu. Balkondan müdahale etmediler. Kapıdan müdahale ettiler dedi. Belediye yetkilileri ise itfaiye aracı olay yerine on bir dakikada varmıştır. İvedi bir şekilde müdahale edildi dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yangın dün akşam saatlerinde Toroslar ilçesine bağlı Kırsal Mahallesi'nde Buluklu'da üç katlı Özgül Apartmanı'nın ikinci katında meydana geldi. Tüpten kaynaklı olduğu öne sürülen yangın sırasında baba Engin Cesur'un dışarıda, anne Zeliha Cesur ile sekiz yaşındaki üç yüz çocukları Egemen Nevzat ve Şükriye Nisa'nın evde olduğu öğrenildi. Annenin çocuklarından Nisa'yı yaralı olarak kurtardığı, diğerlerine ulaşamadığı belirtildi. Yangını fark edenlerin haber vermesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibiyle güvenlik güçleri sevk edildi. Ekipler kırsal mahalleye ulaşmasının ardından alevlere müdahale etti. Yangının söndürülmesinin ardından çocuklardan engelli olan Egemen ve Nevzat'ın cansız bedenine ulaşıldı. Yangında dumandan etkilenen anne ile ağır yaralı Nisa ile ambulansla Mersin Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Cumhuriyet Savcısı nezaretinde olay yerinde inceleme yapıldı. İnceleme sonrasında çocukların cansız bedeni evden çıkarılarak cenaze aracıyla otopsi için morga götürüldü. Yangında ihmal olduğunu savunan aile bireylerinden Demir Cesur, acımız çok büyük. İtfaiyeden şikayetçiyiz. Geldiler, yarım saatte müdahale edemediler. Çocuklar balkondaydı. Geldiklerinde ilk müdahaleyi balkonda yapsalardı çocuklar kurtulurdu. Ben geldim, yarım saatte bir suyu veremediler. İtfaiye eri su yok diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Merdiven yok diyor. Bu kadar sorumsuzluk olmaz olamaz ifadelerini kullandı. Yangında ölen çocuklar ise Toroslar Belediyesi'nden kaldırılan cenaze namazından sonra son yolculuğuna uğurlandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.